Gidelim, beraber gidelim.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor oğlum? Ben korktum Osman'dan anlatayım.
Ses duydum.
Yapma yapma yapma. Yaklaşma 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 yaklaşma. Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat. Işık kapat.
Nasıl kapatıyoruz, nasıl?
Ay ben gidiyorum. Ben kapıdan gidiyorum.
F F F. F.
Allah'ım Allah. Allah.
Oğlum kaç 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 bu canavar kaç.
Kaç kaç vallahi kaç vallahi kaç. Nereye gittim?
Örümcek örümcek indir indir indir.
Kadın kadın oğlum.
Oğlum kadın lan bu. Amına siktim, kadın geldi. Aga beni bırakmayın ya. Geldi arkamda arkamda. Arkamda. <laughs> Lan sik.
Ananı sikeyim amına. Bu ne oğlum, hep beni yiyor amına koyayım.
Bu sefer ben kapatıyorum onu.
Niye kapatıyorsun?
Çok korkuyorum.
Aa yara yedin Yasin sen. Gelen mi?
Bekle bekle bekle.
Yo yine ben.
Ne yaptınız siz? Siz ne yaptınız?
Kim yaptı oğlum onu?
Oğlum siz ne yaptınız? Geliyor, geliyor.
Orası kim?
Ananı geliyor.
Işık tutun, ışık tutun ona. O mavi U F O ışığı tutun.
Emin misin oğlum?
Evet.
Yaptım yaptım yapıyorum ya. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Allah sizi cezanızı vermesin.
Şimdi gördün mü benim gördüğümü?
Onun amını tersten sikeyim. Orospu çocuğu.
Oğlum kapatalım lan biz çok bokunu çıkarıyoruz. Saat üç yaptım ben.
Ulan vallahi kapatalım.
Aga.
Ben siliyorum bu oyunu, haberiniz olsun ha. Vallahi billahi siliyorum. Vallahi sildim.
Oğlum Allah sana bir, bir daha Mirsa dinleyerek oyun oynarsam siksinler beni amına koyayım.
Amına koyayım.